Bir takım insanlar, yine ben sosyal medyada da görüyorum sıklıkla, bazı hastalıkların romantize edilmesi, yani bozuklukların romantize edilmesiyle karşı karşıya kalıyorum. Neyi kastediyorum burada? Hani aslında dikkat eksikliği, hiperaktivite diye bir şey yok. Bu işte çok fazla uyarana maruz kaldığımız için herkesin yaşadığı bir şey, herkeste vardır aslında. Ya da çocuklarda mesela yine aynı şekilde çok küçümsenen bir yerde kalabiliyor. İşte o yaramaz bir çocuk, zamanla geçer. Erkek çocuk dediğim böyle olur mesela, ya da işte çok dikkati dağınık, sakar o kız sadece, yoksa hani dikkat eksikliği, hiperaktivitesi yok gibi bir takım küçümseyici ya da böyle daha işte romantize edici, hani biz farklıyız, bu bir farklılık gibi söylemler olabiliyor. Mesela bunu nasıl değerlendirmek lazım? Benim bildiğim kadarıyla dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu psikolojik rahatsızlıklar, bozukluklar arasında en biyolojik temeli olan, en nörobiyolojik arka temele sahip olan aslında bozukluklardan biri. Siz ne düşünürsünüz bu konuda?
Genetik aktarımın yüzde seksen gibi oranlarda olduğuna dair yayınlar var. Çok yüksek bir oran gerçekten. Genetik aktarımı çok fazla. Hı hı. Bu bir nörogelişimsel de bir e, rahatsızlık hı hı. aslında. Nörobiyolojik şeyler gözlemliyoruz. Özellikle hı hı. yapılan çalışmalarda beyinde çeşitli bölgelerde farklı etkinlikler gözlemleniyor. Bu, bu rahatsızlığın sadece psikolojik temelli hı hı. bir rahatsızlık olmasından öte nöroloji, hı hı. nörobiyolojik bir boyutunun olduğunu da bize gösteriyor. Hı hı. Ki ilaçlardan aldığımız yanıtın bazen çok dramatik olması da bunu destekleyen bir yerde. Hı hı. Burada tabii tanının kaçmasının şöyle bir dezavantajlı yanı var. Özellikle çocuklar için baktığımız zaman hı hı. dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu olan çocuklar damgalanabiliyor. Hı hı. Ayrımcılığa maruz kal- kalabiliyor. Dikkatini toparlayamadığı hı hı. için, akademik hı hı. başarı elde edemediği için hı hı. bu zeka problemi gibi bir yerle ilişkilendirilebiliyor. Hı hı. Bu kişiler dikkatini toparlayamadıkları için öğretmenleriyle, arkadaşlarıyla hı hı. kurduğu ilişkiler sağlıklı olamayabiliyor ve dışlanan bir pozisyonda hı hı. olabiliyor. Ve bu dışlanma da onun farklı davranım bozukluklarına hı hı. itebiliyor. Sosyalleşmesinde zorlanmaları neden oluyor. Birçok aileden duyarım ben, tabii yetişkin doktor olduğum için çocukları, tabii çocuk psikiyatrisinde de çalıştım. Orada da gözlemlerim var ama D E B'li çocukları olan anne babaların en müzdarip olduğu şeylerden biri sürekli okuldan aranıyorlar.
Evet, değil mi?
Çocuğunuz yaramazlık yaptı, çocuğunuz şöyle yapıyor, çocuğunuz işte birinin saçını çekti, yerinde durmuyor. İşte bazı davranım bozuklukları da buna eşlik ettiği zaman hı hı. o aileler için de çok zorlu hı hı. bir şey. Eğer biz bunu bir tıbbi durum olarak tanımlamadığımızda hı hı. bununla baş etmek de kolay olmayabiliyor. Hı hı. Hem aileler açısından hı ciddi bir yük, hem içinde bulunduğu sosyal ortam açısından çok ciddi bir yük, hem de çocuğun kendisi açısından çok ciddi bir yük.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü çocuklukta biliriz yani o akademik başarı bir geriden geriden gelmeye başladıktan sonra bu ilerleyen zamanlarda da bir karaktermiş gibi bir yerden okunmaya başlanabilir.
Hı hı. Evet. Değil mi? Evet.
E, bu çok tedavide geri kalmak ya da tedavinin gerisinde durmak bu anlamda riskli.
Hı hı.
E, belki çocuklarımızın bu anlamda çok ciddi fayda görebileceği bir tedaviden eksik bırakabiliriz.
Hı hı.
Tabii ailelerin şöyle kaygıları var.
Hı hı.
İşte erken yaşta çocuğuma çok ağır ilaçlar veriliyor gibi kaygıları var.
Hı. Hı hı. Hı hı.
Bu kaygılar anlaşılabilir.
Hı hı.
Çünkü herkes, evet şöyle bir durum da var. Gerçekten çocuklar bazen kıpır kıpır olurlar ve zamanla özellikle nöral sistem çok geliştiği zaman o dürtüselliklerini durdurma konusunda daha kontrollü olabilirler.
Hı hı. Hı hı.
Ama bir klinisyen özellikle belli bir yaşta, mesela dört yaşında biz D E H B tanısı koyamayız.
Hı hı.
Kişinin sosyal yaşamının içinde bir tanı konduğu zaman bu tanı değerlendirilmeli.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Belki bu çocuk gözleme alınmalı. Yani bu sürecin nasıl değerlendirilmeli, başka bir problem var mı yok mu?
Elbette. Hı hı.
Bu açıdan değerlendirilmeli. Çocuklar açısından bu böyle.
Hı hı.
Yetişkinler açısından da şöyle bir problem var. Tabii biraz önce anlattığım gibi iş ortamlarında bu kişiler yeteneksiz, beceremiyor, başarısız gibi yaftalamalara, etiketlemelere maruz kalabilirler.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Ya da ilişkilerde eşler arasında, partnerler arasında o yaşanılan dürtüsel durum ya da unutkanlık ya da dikkatin dağınıklığı, ilgiyle alakalı problemleri gündeme getirebilir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Burada bazen görüyoruz bir ilaç kullanımı çok dramatik bir iyileşmeye neden olabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Yetişkinlikte bu kişiler bazen self medikasyona yönelebiliyorlar.
Hı hı.
Bu da madde kullanımı gibi durumları tetikleyebiliyor.
Evet.
Özellikle psikostimülan maddelerin kullanımı.
Hı hı. Hı hı.
Bu hem kişilerin sosyal hayatını hem aile hayatını, arkadaşlarıyla olan ilişkisini derinden etkiliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Etkileyebiliyor. Hı hı.
Yani bu konuda çok gözlemlerim vardır.
Hı hı.
Dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu olan kişiler madde kullanmaya daha eğilimli olabilirler.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Bu yüzden aslında tanı almak oldukça önemli. Hani e, gözden kaçmaması, e, ciddiye alınması gereken e, bir tanı e, olduğunu da altını çizmek lazım.
Hı hı. Ne? Evet. Tabii şu da çok önemli. Yani çocuklar mesela e, yaralanmalar, kazalar.
Evet, değil mi?
Bazı çocuklar vardır bilirsin böyle dizleri yara bere içerisindedir.
Hı hı hı. Hı.
Kafası gözü yarılmıştır.
Evet.
Yani bazen bu kazalar e, ciddi problemlere, bazen e, geri dönüşümü mümkün olmayan problemlere neden olabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Değil mi? Bisikletten düşebiliyor, yüksekten düşebiliyor, masadan, sandalyeden düşebiliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ciddi yaralanmalara neden olabilir. Bu anlamda da çok önemli.
Evet.
Ya da alınan dürtüsel kararlar geri dönüşüm mümkün olmayan kazalara neden olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Bazen bu dürtüsellik riskli davranışlara, mesela riskli cinsellik olabilir, kumar oynama olabilir.
Değil mi? Evet. Hı hı. Hı hı. Risk alma e, davranışları çok daha e, kolay olabiliyor aslında. Hem çocuklukta hem yetişkinlikte.